Evet, biz şu an burada böyle bir oyun alanına geldik. Elektrikli oyunlar. Aşkım onu ne oynayacaksın? Onu tutamazsın ki. Boş boşuna para alıyor. Hadi balıkları yakalayın. Öyle. Bak ayıcık ne güzel kafasını sallıyor sana. Ela. Bak sana merhaba diyor. Nereye gitti abisi? Sedat sen asker mi oldun? Sedat.
Oyun oynuyorum.
Aa, ne var orada? Sedat. Köpekler hala dönüyor baksana. <laughs> Ay. Hadi Ela sen de binecek mi? Abisi oturt onun yanına.
Otur Ela.
Gel aşkım. Evet, şimdi göreviniz var. Askerler. Şimdi ördekler, biz geldik. Herkes evine.
Anne bak burayı çalıştır bir de burayı çalıştır.
Biz şimdi, hayır seninki sadece çalıştırayım. Ela oynuyormuş gibi yapsın. 1, 2, 3 hazır mısınız?
Evet. Ela'nkini de çalıştır.
Basıyoruz. Evet başla. Sedat vur vur. Hepsi evine. Hah. Evine gidin. Hadi Ela sen de burada. Yap hadi kızım. Vur Sedat vur. Vur. Evet biz böyle iki tane araba kiraladık şu an. Bir tanesini Sedat'ı. <laughs> Sedat'ın cebi çok güzelmiş. Bir tanesini de Ela'ya. Ela trafik var mı? <laughs> Evet diyor. Var mı trafik? Bu da Sedat'ı film açmıştı. Aa. Sedat'la yarışa giriyoruz. 1, 2, 3. Nerede bunun şeysi kartı? Tamam. Hadi başla. Ben kazanacağım. Çıktı mı? At. At. Hop. At. At Sedat, yakaladım. <laughs> At. Evet. Oo, yakaladım. Aa, balıklara bak. Ela. Balık. Ne güzel yüzüyorlar. Evet, hangisini biniyoruz? Toplar canlandırdı Sedat. Ela çekil bakayım, kaldı mı paramız? Dur.
Bu şansı mı diyorlar?
Bitti. Bu son. Hadi yakala Sedat. Böyle yapacaksın onu. Bak böyle. Bak girdi, gördün.
Sedat de bir tane balon aldı, bir tane bayrak aldı. Evet, burada gösteriş yapıyorlar değil mi? Şimdi oyun alanına giriyoruz. Çıkartıyor Sedat. Ela abisi nerede? Orada. <laughs> Anneciğim gelemezsin sen, olmaz. Hadi git arkadaşınla oyna, birazdan çıkacaksın zaten. Hem bisiklet hem Ela'nın arabası. Ne varmış orada? Kamyonlar mı bu? Aa, oyuncaklara bak. Ela burada sana göre bebişler de var. Çok güzelmiş burası. Sedat arabaya bak, kocaman ayı binmiş. Aa. Ela da şu an istiyor. Ne istiyorsun? Bebek mi? Dur bakalım bebeklere. En güzel bebiş var. Al. Heh, güzel mi? Güzel mi Ela? Ay bunlar da çok güzel. Aa. Evet, bugün Sedat'ın bir tane oyuncak seçme hakkı var. O yüzden dedik bir tane Sedat oyuncak seçsin. Değil mi? Biz eve gitmeden. Ama kızım aldın ya sen bir tane bebek. Robotlara bak ne kadar güzelmiş.
Dönüşen mi araba?
Aa, inanamıyorum Sedat. Acayip güzel.
Kolay dönüşüyor.
Ne bileyim ben hangisi kolay dönüşüyor. Bak orada da var. Bak bu uçak da mı dönüşüyor? Ay orada uzay adama gitmiş var içinde. Şöyle araba oyunları da var burada. Aa, çok güzellermiş. Hadi Sedat seçemedim mi?
Oha bu ne lan bu ne?
Ne güzel açılıyor. Sedat şu an seçmekte çok zorlanıyor. Şuraya bak. Evet, Sedat en son bunları seçti. Bakayım. Aa, robota dönüşen araba çok güzelmiş. Bu da ne? Öbürü bunu tut bak. Bir tane de siyah araba böyle. Ela'ya da bir tane bebek aldık ama kasada bıraktık. Hadi tut parayı verelim. Şekerciye geldik. Sedat bir şey ellemiyorsun anneciğim. İlk önce eldiven alacağız. Aa, şekerlere bak. Balıklar var.
Bir eldiven alabilir miyim? Ha, buradaymış, tamam. Teşekkür. Ha, pis miymiş? Elleme elleme sen bir şey. Evet, bana söyle. Ver bana. Yaklaştır. Yaklaştır. Evet, şöyle birkaç tane bundan koyduk. Başka ne koyalım?
Yumurta bir şöyle
Ver bakalım. Birazcık yumurta da koyduk.
Biraz şundan az.
Birazcık da bundan koyalım. Sedat, ama bunlar çok sert. Tamam. Onları beğenmedin.
Marshmallow.
Tamam.
Bir de bundan.
Dur kızım.
Bir de
Ver, marshmallow da koyalım. Hangisinden?
şundan. Bir de şu.
Bundan da 2-3 tane koyalım.
Şundan. Bir de şundan.
Ver bakayım kovana. Koyduk.
Şundan.
Bir de bunlardan. Biraz da bir tane böyle uzun alalım Ela için. Çünkü boğazına kaçar.
Bol. Bol.
Hayır, bu olmaz. Ver bakayım. Bir tane bundan alalım, Ela'nın eline verelim.
Ben de istiyorum ondan.
Tamam, o ne acaba? Bir tane de sana, bir tane Ela'ya. Yeter ama, tamam. Bunu da koyalım Sedat, getir. Hadi yeter, ablaya verelim. Ver bakayım. Buyurun. Burada da gösteriş var.
Şöyle havaya doğru.
Bak oradalarmış Sedat. Çünkü ne? Sedat. Bugün 19 Mayıs.